Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Lisansüstü Eğitim Enstitüsü iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç Akademik Yılı Mezuniyet Töreni gerçekleştirildi. Troya Kültür Merkezi'ndeki törene Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Hüseyin Erkul, Profesör Doktor Evren Karayel Gökkaya, Lisansüstü Eğitim Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Ahmet Evren Erginal, dekanlar, rektör danışmanı, öğretim görevlisi İlker Gülcemal'in yanı sıra akademisyenler, idari personel ve mezun öğrencilerin aileleri katılım sağladı.
O nedenle öncelikle mezunlarımızı
Lisansüstü Eğitim Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Ahmet Evren Erginal açılış konuşmasında “Bu kalabalığı gördüğüm için çok mutluyum. Şu anda müdür de olsam araştırma görevliliğine burada başladım. O günden beri heyecanımı hiç kaybetmedim” dedi.
Ben Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nde şu anda lisans eğitim enstitü müdürüyüm ama bin dokuz yüz doksan sekiz yılının yirmi altı Haziran'ında araştırma görevlisi olarak Fen Edebiyat Fakültesi Coğrafya Bölümünde göreve başladım. Onun için bu şimdi mezunlarımızın tabii ki hem yüksek lisans mezunları hem doktora mezunlarının heyecanını çok iyi anlıyorum. Çünkü, e, araştırma görevliliğine başladığımdan itibaren heyecanımı kaybetmediğimi düşünüyorum, araştırma heyecanımı. O nedenle öncelikle mezunlarımızı gönülden hepinizi kutlarım. Çok zorlu bir süreç çünkü. Şöyle bir düşünürsek kaydolmanızdan dersleri almanız, derslerinizi başarıyla geçmeniz, ardından, e, tezinize başlamanız, bazı öğrencilerimiz ki bugün onlara biz hediye takdimi yapacağız, araştırmalarını bir yükün daha ekstra altına girerek bilimsel araştırma projelerinden ve TÜBİTAK'tan fonladılar. Değerli danışmanlarının tabii ki desteğiyle. Dolayısıyla bunlar bir araya geldiğinde savunma sürecine ve şu anda içinde bulunduğumuz mezuniyete gelen kadar gelen süreç hep bizi hem manen hem madden yıpratan ama sonu böyle zaferle sonuçlanan bir süreç. Evet, şimdi burada, e, hepimiz ailelerimizle, hocalarımızla, danışmanlarımızla öğrencilerimizin başarısını kutlamak için toplandık. Tabii bu özel günde, e, sizleri tebrik etmek başarınızın yanında çok az kalır. E, küçük bir taltif olacak, bunu biliyorum. Yüksek lisans ve doktora uzun ve meşakkatli bir süreç olduğunu söylemiştim. Ya bu süreçte pek çok zorluğa rağmen sizler azim gösterdiniz, kararlılık gösterdiniz. Araştırmalarınızı, e, birçok arkadaşımız çok nitelikli dergilerde, e, reputasyonu yüksek dergilerde yayına da dönüştürdüler ki onlardan bir tanesi bugün karşınıza birinci olarak da çıkacak.
Bu, bu başarıya ulaşmanızda değerli mezunlarımız, tabii ki bu sadece sizin başarınız değil, sizi destekleyen ailelerinizin de başarısı, sizi destekleyen danışman öğretim üyelerinizin de başarısı. Hani bunun farkında e, olmanızı rica edeceğim.
Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Evren Karayel Gökkaya ise konuşmasında mezunlarımızın iş ve akademik hayatlarında önemli bir nokta olan lisansüstü eğitimlerini tamamlamalarını kutlamak için bir aradayız. Bu törenin bir parçası olduğum için çok mutlu hissediyorum dedi.
Bugün burada gerek kişisel hayatlarımızda mezunlarımızın, gerek iş hayatlarında son derece önemli bir kademe olan lisansüstü eğitimlerini tamamlamış olmalarını kutlamak üzere bir aradayız. Ben de bu değerli törenin bir parçası olduğum için kendimi çok mutlu hissediyorum. Aynı zamanda çok özel bir e, duygu içindeyim çünkü ben de bu enstitünün yüksek lisans mezunuyum. Enstitümüzün e, üniversitemizde çok ayrı, çok önemli e, bir yeri var. Çünkü e, lisansüstü eğitim süreci e, gerek uzmanlığın geliştiği, bilim, teknoloji, sanat alanında yeni bilgilerin oluştuğu ve etkileştiği çok değerli bir süreç, çok önemli ve zor bir süreç. Ancak mezunlarımız bu süreci bugün başarıyla tamamladılar ve bundan sonra hayatlarında birçok değişimi deneyimleyecekler. Bu değişim en başta araştırma yetenekleri kazandılar, iletişim ve yönetim yetenekleri kazandığınızı ve bu yeteneklerinizin hayat boyunca kendi iş alanınızda rekabet gücünüzü son derece arttırdığını fark edeceksiniz. Ama Evren Hocam biraz önce çok değerli bir e, meseleye değindi. Bu da e, bu yeteneklerinizin sadece kişisel kariyerinizde değil, toplumumuzun ihtiyaçları, dünyamızın ihtiyaçları doğrultusunda ve üniversitemizin adını onurla taşıyarak, bizi her yerde gururlandırarak bu doğrultuda da kullanacağınızı umut ediyorum.
Yoğun programı nedeniyle şehir dışında olan Rektör Profesör Doktor Cüneyt Erenoğlu ise bir video göndererek mezunları tebrik etti.
Sizler isterdim. Ancak aynı güne denk gelen.
Lisansüstü Eğitim Enstitüsü Yüksek Lisans öğrencileri İlknur Mert, Fikret Toksözlü, Burhan Keskiner, Tolga Kendirler, Kadir Eken ve Salih Çakan mini bir dinleti gerçekleştirdi. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç akademik yılı Lisansüstü Eğitim Enstitüsü birincisi Doktor Hasan Hakan Başaran, kütüğe adını çaktıktan sonra kendisine teşekkür belgesi, plaket ve hediye takdimi yapıldı. Doktor Başaran yaptığı konuşmasında başta üniversite yönetimine, hocalarıma, sektör temsilcilerine ve Güney Marmara Kalkınma Ajansı olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyorum dedi.
Değerli arkadaşlarım, buradaki mezuniyeti benzersiz kılan mezunların kendisidir.
Ben Doktor Hasan Hakan Başaran, Çanakkale Onsekiz Mart Üniversitesi Fizik Bölümünde lisans ve yüksek lisans eğitimimi tamamladığım bu yolda bugün bilim doktoru olarak mezun oluyorum. Kişisel olarak aileme bana vermiş oldukları sonsuz destekleri için mezuniyetimle onları onurlandırmak isterim. Onlar olmasaydı mezuniyetim mümkün olmazdı. Değerli hocalarım, arkadaşlarım, üniversite bana sorgulamayı, bu sorgulamalar ile problemlere çözüm odaklı yaşamayı öğretti. Bir fizikçi olarak hiçbir şeyin kesin olmadığını söyleyebilirim. Mesela ışığın dalga mı yoksa parçacık mı olduğunu söyleyemem. Ama aynı zamanda hem dalga hem de parçacık özelliği gösterdiğini söyleyebilirim. İnsanlara fizikçi olduğunu söylediğimde en nefret ettiğim dersti şeklinde cevaplar aldım. Ben de onlara bu iş biraz evlilik gibi, hayat ve sizin aranızda olan bağ diye cevap veriyorum.
Dereceye giren mezunlara belge ve plaketlerinin takdim edilmesinin ardından TÜBİTAK bin iki Hızlı Destek Programı kapsamında destek olan mezun ve danışmanlara belge takdimi yapıldı. Yönetim kurulu üyelerine ve idari personele de teşekkür belgelerinin takdim edilmesinin ardından mezunlar kep attı.